Vücudumuza birçok hastalığın temelini oluşturan özellikle kıl kurdu, tenye, solucan gibi parazitler vardır. Bu parazitler vücutta olduğu sürece maalesef birçok hastalığın davetiyesini çıkarmaktadır. Bunlardan kurtulmak oldukça kolay. Şu anda medikal anlamda kullanılan ivermektinin de ham maddesi şeklinde olan e, gördüğünüz gibi pelin otu var. Bu pelin otu ana silahımız. Beraberinde destekleyici olarak üzerlik tohumu, karanfil ve kekik bitkileriyle zenginleştirdiğimizde istenmeyen bütün bu parazitlerin tamamını sağlıklı bir şekilde vücudumuzdan atabiliriz. Yapmanız gereken, bitkilerin ekstratları bulursanız daha iyi, bulmazsanız çay şeklinde demleyip içebilirsiniz. Özellikle pelin otun tazesini bulduğunuzda zeytinyağında yatırıp aşağı yukarı bir ay bekledikten sonra süzüp içebilirsiniz. Tahriş edici özelliği var. Tujan içeren etken maddeler sayesinde acıdır. Dolayısıyla bunu kullanırken biraz daha dikkatli olmanıza fayda var. Doz ayarını yaptığınızda, kullandığınızda hiçbir yan etkisi yoktur. Herkese şifa olsun.